Merhaba arkadaşlar, Second Games T R'den hepinize iyi günler. Ben Günay. Bugün yanımda Ahmet ve Mert var. Merhaba diyeyim beyler.
Merhaba.
Ee, arkadaşlar ben sen Mert videoyu koydun mu YouTube'a kanka?
Koyacağım kanka bugün.
Arkadaşlar daha koymadı, ben tekrar söylüyorum. Ee, ben bu videoyu normalde e, çekmiştim. Bilgisayar kendi kendini mi formatladı, bir şeyler oldu anlamadım. Ee, yani tuhaf bir durum oldu. Yani Minecraft serisine en baştan başlayacağım arkadaşlar.
Söylemene gerek yoktu oğlum, ben videoyu bugün koyacaktım.
İşte bu olsun, ben gene de söyleyeyim de. Dur bir dakika, arkadaşım şarkı göndermiş.
Telefonun şarjı yüzde otuz bir, çok hala.
Her neyse. Arkadaşlar dünyamızı oluşturuyoruz. Bonus chest'e izin verdik. Neyse bekliyoruz.
Ah be. Ben bu parkuru yapmam hacı.
Doğduk mu? Yok. Neyse. Bekliyoruz hala. F P S bayağı düştü. Ayarlarıyla oynam oynamadım galiba ya ben bunun ayarlarıyla. Bakalım. Jungle gibi bir yerde mi doğduk acep? Bir saniye arkadaşlar, geliyorum.
Dragon Sword. Dragon Sword.
What the hell are you doing man?
Ahmet.
What?
Oğlum sesim bok gibi geliyor lan.
Evet, çünkü konuşamadım bakalım.
Ne?
Diyorum ki yok bir şey.
İki dakika kanka şey gel.
Geldim arkadaşlar, kusura bakmayın videoyu durdurmadım. Ee, direkt devam ediyorum. Neyse. Ee, arkadaşım arkadaşım değil de kapı çaldı işte. Kanka siz neredeydiniz?
Nasıl?
Yani hangi serverda mısınız?
Ben şu anda Burak oyundadayım.
Tamam ben de geleceğim ya. Hmm, heh, pardon. Full screen, Moody, G U I scale, e, işte bilmem ne graphics, fancy, unlimited, e, en iyisinde niye kasıyor ki onu anlamış değilim.
Gel de madene inelim ya.
Neyse. Ee, şimdi chest'imizde geneline şey akasya ağacı var. Bir sürü akasya ağacı var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. üç tane ekmek varmış. Neyse güzel. Ee, açılışın güzel envanterler çıktı. Böyle kılıç mılıç balta yaparız şimdi hemen. Neyse bir crafting yapalım öncelikle. Şunları al abi. Kanka. Kanka.
He.
Hani bonus chest'a izin verdim ya kanka.
He.
İçinden bir açtım. Bir sürü akasya akasya odunu çıktı. kırk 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 tane şey oldu işte. Neyse. Ben ne yapacaktım şimdi? Balta.
Aa,
Balta yapacaktık.
Oğlum şu anda birinizin eve gelmesine gerek yok.
<laughs> Kanka ne yapıyorsun ya? Ee, bir tane kılıç yapalım.
ben şu anda gidiyordum, vazgeçtim, gerek yok da çıkıyor.
Ar
Gir gir.
Oğlum ben de geleceğim, şu videoyu çekeyim. Sen arkadaşlar multiplayer videosu da çekeceğim bundan sonra. Haberiniz olsun.
Ben fidan dikeceğim de onun için kapıyı açamıyordum ananı sikeyim.
Ee, e, e, neyse. Şunu da koy şuraya.
Kapının ağaç, ağaç ağaçlık olsun lan.
Ha.
Ağaç lan.
Tamam, temel ihtiyaçlarımızı yaptık. Şimdi şunu alalım tabii ki doğal olarak. Kum abi, kum toplasam mı acaba ya?
Toplu oğlum, cam yaparken lazım olur.
Yok abi yok, boş ver ya. Şimdi cama ihtiyacım yok. İlk gecede. Bu arada ben bir zorluk seviyesini kontrol edeyim. Tamam, normalmiş. Aslında arkadaşlar bu bilgisayarın kendi kendine formatlaması gibi bir şey oldu ya hani. O bence gayet iyi bir durum. Çünkü bilgisayarda bir sürü çerçöp böyle boş boş programlar vardı. O programların hepsi silindi ama e, iyi yandan bakılırsak yani temel programlar Fraps e, ve şey e, Video Minimizer olsun, böyle Minecraft falan olsun. Onlar silinmemiş. O yüzden mutluyum. E, silinseydi bayağı kötü olurdu. İndirme programı da ortalıklarda yok zaten. İndiremezdim. İndirme şansım olmazdı. O pro... Aa, burası mağara mı? Evet, sanırım mağara.
Bu nasıl bir lag ya?
Abi kasıyor ya nedense bende. Yani kasmaması gerekirken. Şuna bak, felaket kasıyor ya. Neyse.
Ananın ananı sıkma sıkma.
Şu huş ağaçlarını zemin yapacağım arkadaşlar. Evimiz güzel dursun.
Bokunu yiyeyim sıkma. Sıkma Allah aşkına sıkma.
Ne oluyor lan?
Sıkma öleceğim sıkma. Ananı yiyeyim. S- sıkma.
Ananı. <laughs> Lan yürü git.
Sıkma.
Oha, köpek buldum lan.
Sıkma.
Kanka köpek buldum.
Götünü keserim sıkma.
Lan siz ibine. Kanka köpek buldum lan.
Toli. Ne oldu lan göt? Gelemedim mi?
Şş, lan Mert. Pezevenk Mert. İbne Mert.
Oğlum.
Köpek buldum diyorum.
Ben oyuna başlar başlamaz zaten buldum.
Ben de. İnek falan, koyun da öyle. Abi kasıyor nedense ya. Kasmaması lazım. Şu koyun mu? Evet, koyun. Yatağımız hazır görünüşe göre arkadaşlar. İki oldu bu. Üçüncüyü de bulduk mu? Bu iş tamamdır. Ben bu biyomdan çıkayım galiba ya. Biyomdan kasıyordur büyük ihtimal. Hah, bak koyun orada ölmüş ve yününü bize verdi. Şunu da öldürelim. Gördüğümüz bütün yün, yün koyunları öldürelim. Bir sürü yünümüz olsun. İle...
Ananı satarım ha.
Oğlum ne küfür ediyorsun? Sıçacağım çarkına ha. Bir dur ya.
Küfretme lan. Bir küfretme oğlum iki dakika.
İp...
Muçk muçk gel buraya muçk.
Arkasından geldim bunun. Bir döndü arkasından.
Yok ama.
İbne gibi şey yapıyor ya, bağırıyor. Neyse. Biz devam edelim.
Muçk.
Abi sus ya.
Bak Ozan.
Muçk muçk.
Adam mucuk Tamam diyor abi, ben ne yapayım?
Allah'ım yarabbim.
Mucuklarım bak, ayık ol, mucuk mucuk yaparım.
Abi top musun sen?
Soruyor musun bir de?
Ee, galiba top yani.
Senin gibi olmasa.
Abi bu kadar kesin bir şey için soru sorulur mu ya?
Abi kasıyor ya nedense. Bütün ayarları en düşüğe getirdim fakat kasıyor işte.
Diamond ver lan bana üç tane.
Options, control, video settings.
Bok ye.
Ben mi o ye?
Ee, ne, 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 ne. Bunu yük yükseltsek.
Zaten diamondlarımı sömürdünüz amına.
Mipmap levels diyor.
Benim kendi diamond'ım var.
Particles minimal all.
Tamam onu kullansana göt.
Decreased minimal.
Ama sen diamond versen daha pek işe yok.
Abi şimdi kasmaması gerekiyor diye düşünüyorum.
Niye ben?
Aha, felaket kasıyor.
Çünkü sen
Ha.
Git el alemden al.
El alemden al. Kanka kurduğun cümleye tecavüz edebilir miyim?
Kitap koyalım.
İyisinin kafanı gözünü kırayım.
Ha. Ya abi var ya şu bıktım var ya da şu kasma olayından bıktım ya. Full screen kapalı.
Bak kitaplık koydum buraya, gayet güzel.
Graphics fancy. Bunu fast yapalım bir bakalım.
Buraya böyle tak bir tane daha koyacağım. Buraya da buraya da buraya da buraya da. Ama şeker kamışı lazım. Kanka gidip şeker kamışı bulsana.
Dur bakalım. Aa, kasma sorunu düzeldi galiba.
Aa, lan sende şeker kamışı var mı?
Kimde?
Sende var mı?
Bende belki olabilir, belki ama.
Sende var mı Ahmet?
Bakacağım.
Arkadaşlar kasma sorununu düzelttim sanırım. Gra grafiksi fancy'den fast'a dönüştürdüm. Şu anda kasmıyor galiba. Yani sanırım. Daha rahat oynayacağız. Neyse.
Yo.
Biz biraz kırık taş toplayalım. Hem böyle ilk...
Markette var mıdır baksak bir.
Abi siz Burak oyundasınız değil mi? Burak oyundadasınız yani.
Evet.
Ben de geleceğim de şimdi şu videoyu çekmek.
Markete nasıl gidiliyor?
Slash var.
Slash warp market. Slash warp market.
Ha tamam tamam.
Slash market.
İlk önce slash market yazdım da.
Slash market. Market.
Artık slash market diye yazma, warp yazıyorsun abi. Bilge'ye soruyorum, Bilge diyor ki abi daha kolay.
Oğlum şey yok ya, sadece şeyler var burada. Ee, nedir? Bal kabağı var. Karpuz var.
Abi Burak oyununun marketi yok ki.
Var.
Var mı? Bak benim haberim yoktu ondan.
Gel dolaşalım atları alıp.
Burada diamond falan satılıyor.
Gel gel atları alıp dolaşalım. Buluruz.
Tamam.
Beyler Ahmet seni de bizim kanala alayım mı lan, video çekeceğim mi?
Ben video çekmem önce komik oyuncu olurum ki okullar başlayınca ben tabi buralardan gideceğim.
Aynen aynen. Annem de diyor bilgisayar elinden alacağım falan.
Buraları terk edeceğim.
Kor benim için korkulu dakikalar. Hayır bir de dakika başı söylüyor yani, garanti alacak yani, ben öyle anladım. Çünkü dakika başı söylüyor.
What the? What? Işınlanıyor.
Yey. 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 Kork piç.
Telefondan video çekebilsem gene çekerdim de işte çekemiyorum.
Hadi yürü gidiyoruz.
Bu sizinle son dakikalarımız.
Ben bu sefer beyaz ata bineceğim lan.
Şu huş ağaçlarını toplayalım da.
Dur lan.
Yürü.
Oğlum bu beyaz at zıplayamıyor. Heh.
Abi eğerin yok mu senin?
Var.
E daha ne?
Oğlum zıplayamıyor. Yüksek zıplayamıyor yani.
Demek ki o at kısır olmuş.
<laughs> Ne anlatmaya çalışıyorsun? Normalde beş bacakla mı zıplıyordu?
Ne bileyim hacı. Biz adada mı doğduk lan yoksa? Şuna bak.
Normalde beş bacaklı zıplıyor.
Hacı ben adada doğmuşum ya galiba.
Hadi yürü gidiyoruz.
Evimi ben şuraya bir yere mi yapsam? Kaz abi şuraları. Şuraları bir dizelim.
Yemek almadım.
Bende var.
Ölüyorum.
Heh, bak buraya yapılır.
Kafam sıkışıyor.
Öncelikle.
İn şu oğlum. İn şu attan. Aa, aa.
Abi bir susun ya.
Ağaç hemen büyümüş lan.
Ş- şöyle yapalım.
Kapıyı kapatsana, kapıyı kapat.
Veya yemin, zemini şundan yapabiliriz. Bunlarla da item falan yaparız.
Bence biz farklı konuşmalara geçelim abi. Sıkıntı olmasın diğer video için.
Yok yok, rahat ol.
Oğlum kapıyı kapat.
Abi konuşmadan çıkmayın lan.
Adam yazmış. Ben kimim biliyor musun?
Ee?
Aynen öyle ben yazdım. Ben kimim biliyor musun yazmış böyle. Böyle. Süper lag var.
Aynen. Sen şu anda havada kaldın.
Abi en laglı server bana kalırsa Burak Oyuncu'nun serverı yani en laglı.
Evet oğlum.
Hayır server falan güzel. İyi hoş da aşırı derecede lag var ya, öyle böyle değil. Yani
Geçerken Enderman'e bir tane vurdum kanka.
o değil de kanka Red Eye'de bir kere şey kasıyordum, item falan kasıyordum. Bir baktım anasını satayım. Şey Enderman bir şeylerim ham maddenin orada.
Gelir ki.
İşte bana inanmadı Mert ama. Hatta öl...
Abi ışınlanması var, niye gelemez?
A- Hayır hayır zaten iki üç tane vurdum falan.
Orada hasar da almıyor.
Ağzına bile sıçarız yani.
Oğlum biz eve nasıl döneceğiz?
Abi slash home yazsanıza, o kadar beyniniz yetmiyor mu?
At var altımızda. Atlar gelmiyor.
Gelmesin abi, bir sürü at vardı. Eğeri çıkartın, zırh varsa zırhı da çıkartın.
Ha şöyle bak, güzel oldu. Şuradan devam ettireyim o zaman ben.
Ahmet neredesin?
Sen nasıl gittin, nereye gittin daha doğrusu? Where are you my friend?
Ben bayağı...
Şu zemini de akasya ağacından yaparız.
Ben şu anda bir dağın yanındayım.
Neyin yanındasın?
Dağ var.
Düşünsene bir tane dağ varmış, adı İpnelik Dağı.
Şu anda ağacın üstündeyim ben.
Ha çok komik. Aa.
Şeyin üstündeyim ben.
Ahmet oğlum bak. Benim ters yanımı sen görmedin.
Seyirciler komik sandım. Hadi, hadi seyirciler komik sansın hadi. Biz anlamadık, cahil sansın hadi. Zuhahaha. Zuha. Çok komikti ama seyirciler anlamadık.
Oğlum sus lan.
Zuhahaha.
<laughs> İpne misin oğlum sus lan.
Bilmiyorum, Sefaköy'e çıktılar. Annemle.
Tamam, crafting table'ı da buraya koyalım.
Hadi nereye gidiyoruz?
Benim al gel anacığım.
Şu kapı mı yapsam? Şundan yapayım.
Vah.
Veya
Ben oynamak istemiyorum. Çok lag var ya.
Abi o zaman eve eve geri dönelim, oyundan çıkalım.
O zaman video yasak.
abi sizi çıkmayın lan, ben gelecektim lan.
Abi sen gelince gireriz ya, çok lag var.
Girmeyen.
Ah siktir. Lan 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 lan.
Abi çok lag var, sen de
Evet, ilk günden evimizi yaptık. Ee, aa yatağımızı da yapalım lan.
İskelete kayarken ben.
Tövbe tövbe. Adam iskeleti yapıyor arkadaşlar yani, yok böyle bir durum.
Akşam çıkalım.
Hayır oğlum yani.
Adam yoklukta.
Öldürüyorum, öldürüyorum annemi anlamında.
Anne tövbe ya, ya, ya. Nereye gidiyorsun herhalde, ses kesiliyor.
Ha tülene girdim kanka.
Şuraya mı girdi?
Tülaya girdi. <laughs> Oğlum sus lan.
Tünel. Allah'ım malı ya.
Tülaya girdi.
Sıkıştım lan ben, çıkamıyorum.
Bana ne, ben gidiyorum.
Geber.
Ben eve gidiyorum.
İyi bana.
Şu anda eve çok yakınım.
Ben senden daha hızlıyım.
Bok ye.
Yey. Hadi geçeceğim seni.
Nah geçersin.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Yarış yapıyoruz.
Tövbe tövbe. Adam ayrı bir evrene gelmiş ya.
Ben eve geldim bile.
Kanka tam böyle okyanusa bakarak yaptım evimi ha.
Ben zaten evdeyim.
Öyle çok manyak duruyor.
Ha, nah evdeydin sen. Hadi aç şu kapıyı. Eve gel de aç şu kapıyı.
Gelmiyorum lan, var mı?
Cenderme cenderme.
Haydi.
Because I'm happy and I know the best to feel and I know it is the truth.
Dur lan, copyright yiyeceksin. Copyright yiyeceksin, copyright.
Copyright ne lan?
Copyright'ı da bilmiyor ya.
Ya biliyorum da yani. Copy'ne de başlatma, right'ına da başlatma. Zırto.
Şey, insanın kafasına Oha. Oha madene düştüm. Oha.
He, şarkıyı söyledim diye mi lan?
Geliyor.
Evet salak.
Oğlum o telif hakkı lan, gerizekalı, ondan mı bilmiyorsunuz ezikler.
Ama ben biliyorum bu copyright diyor.
Ona telif hakkı deniyor Ahmetciğim. Biraz böyle kültürünü büyüt de gel.
Telif hakkı bak. Yapmak telif hakkını alıyor ama sen o sözü söylersen copyright'e gidiyor. Ban yeme sebebi copyright'ten geçiyor. Yani telif hakkını isteyerek
Mal telif hakkına girdiği zaman oyundaki sesleri komple kaldırıyorlar. Ondan mı bilmiyorsun?
ne diyeyim ben şimdi buna?
<laughs>
Aç hadi şu kapıyı.
Abi sen geri zekalı mısın? Baksana bak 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 şurada bir kapı var.
Gerizekalı.
Mal.
Bak.
At, atlar burada kalacak salak.
Emin misin? Atlar merdivenden çıkabiliyor.
Copyright, copyright.
Yok çık.
Kanka iskele yaptım lan evime. Videoda görürsün bak, süper bir iskele yaptım, çok jigs duruyor. Dur şunlarla da bir merdiven yaptık mı?
Bak bak bir şey acı ya.
Mis. Because I'm Ziki.
Ya adam mapi mapi.
İbine, ibine. Heh, oh kral. Şöyle hoppala. En iyisi abi. Şuraya bir de şey yapacağım, dur dur. Ee, fence.
Gezdik ama bir şey bulamadık lan.
Kanka fen, e, fence nasıl yapılıyordu hani böyle şey ismi neydi onun?
Çubukları böyle diziyorsun alta. Altı tane çubuk en alta doğru.
Ha tamam, sağ ol.
Ya bana
İbine.
Lan bende şeker kamışı vardı, keşke harcamasaydım.
İbine. Sende şeker kamışı var çünkü sen bir ibnesin kanka.
Sende de şeker kamışı var. Sen de ipnesin o zaman.
Yo ben dedim belki var dedim. Belki yok. Nereden biliyorsun?
Aha.
İbine. İbnelikte dört yıl master yapmış.
belki erkek değil gibi. Belki onda kamış yok. Ne biliyor?
Aynen, ne biliyorsun? Belki bende kap kamış yok.
Kendi kendine laf sokan geliyor.
Sende var oğlum.
Kendi kendine laf sokan gencin dramı.
Senden bahsediyoruz şu an, farkındasın değil mi?
Ben seni takmıyorum ki oğlum, sen neyin kafasını yaşıyorsun? Dur lan benim sarı taht... Heh bu. Sarı tahta diyorum lan şeye. Hani var ya bir tane böyle be huş ağacı. Ona sarı tahta diyor.
Al işte ya.
<laughs> Liseli.
Lise değil bebe deniyor onlara biliyor musun? Lokuşa. Wow.
Abi süper oldu benim ev ya valla.
Lan bak.
Bayıldım yani evime.
Lan üçte ölüyor sandım. Artist artist hareketler yaptım ya.
Kime diyorsun lan?
Creeper üçte ölüyor sandım, Zaten vurdum böyle üç tane vurdum sonra ölmedi.
Öldü. <laughs> Kanka ağır fail olmuş o.
Patladı.
Fail değil kanka o. Fail.
Her ne boksa.
Vay.
Sıçarım failine failina.
Beyler çok yaptı. Artık kapılardan çıkamaz.
Failine fayrına hayrına dananana. Orada duracağız.
Vurun, vurunca bug oluyor. Aç şu kapıyı.
Eee kaldım o. E, o, o. Kaldım orada kaldı. Oh oh oh.
Aç şunu aç.
Ohay ohay ohay.
Ya oh oh oh. Oh oh.
Lan aç, akşam oluyor.
Bırak bırak dışarıda bırak Ahmet.
Ya kapıyı açtım.
Ahmet dışarıda bırak, dışarıda Allah için.
Lan ya kapıyı açtım Sabri.
Ya aç şu kapıyı. Lan sana.
Ya kapıyı açtım. Lan ya kapıyı açtım diyorum.
Lan.
Gel açık kapı.
Bak, göte bak ya.
İbine ya. Evet. Boku yedik. Her neyse. Bunu bir şey dönüştürebiliyor muyuz? Düğme oluyormuş. Siklet. Bundan gürek yaparız. Her neyse. Şimdi ben ne yapacaktım? Kum yok. Huş ağacı kesmem lazım benim abi ya. Ha merdivenim de varmış lan benim.
Oo, o Fortune birli Diamond Pickaxe'im var. Unbreaking Efficiency iki Fortune bir.
Fortune değil lan o. For Fortune muydu?
Fortune öyle yazıyor.
Ya Fortune de Fortune diye okunmuyor abi o.
Aslan teleport olmak istiyorum. Kanka Aslan Kral teleport at.
Fortune, Fortune. Fortune, fo fo Fortune.
Ahmet, Ahmet Miss Fortune mu kanka?
Ahmet'e topu tutuyoruz.
Ahmet şu anda içinden bana sövüyor.
Kanalda seni soyutlarlarsa benden değil.
Ney?
Seyirciler, seyirciler Mert'i soyutlarlarsa benden değil.
Mert'i mi?
Evet.
Doğrudur. Abi benim telefonuma niye mesaj geliyor ya? Bakayım kimden gelmiş.
Çünkü
Ha Gizem'den.
o kadar yazdık. Kimden?
Kankim var benim Gizem diye böyle bir. Bu ne lan böyle foto atmış hep.
<laughs> Foto atmış, kesin bir şey attı bak, görüyor musun?
Abi küçüklük fotosunu atmış bana ya.
<laughs>
Bu videoyu bütün kankilerime, mahalledeki bütün arkadaşlarıma armağan ediyorum. Ee, benim bütün kankalarıma armağan ediyorum arkadaşlar.
Herkese olmuş gelir.
Böyle izleyen olursa böyle arkadaşlarımdan. Hepsini armağan ediyorum. Biz onlara bunun, onlar sayesinde geldik bu seviyelere. On, onun için onlara teşekkür ediyor ve bu videoyu onlara armağan ediyorum arkadaşlar.
Ahmet.
Ananı gitti lan tavuk gitti.
Bayağı
Ahmet.
Tavuk gitti.
bayağı.
Ahmet.
Ha.
Gelsene iki dakika şuraya.
Ahmet diye diye çocuk Ahmet oldu. Kanka ben adada doğmuşum lan yalnız böyle.
Şunu o bak şunu tut da ben geliyorum şimdi.
Çok sikim sonik bir yerde doğmuşum ben.
Aa! Gitti.
Nasıl?
Etim gitti. Bacını saplatırım. Ee, isim vereyim. Kanka isim vereyim mi? Hediye edeyim mi bu arkadaşlarıma? Hadi ediyorum. Bu ara bu videoyu e, Hüseyin ananı bir şey bana vuruyor. O köpekmiş lan. Köpeğe tavuk zannedip vurmuşum ha. Bu videoyu Hüseyin Zabun, e, Muhammed ismi neydi onun, neydi lan? Unuttum ismini. Muhammed e, Başer, e, Emrullah Duman, e, Gizem Kankime e, armağan ediyorum. Gizem'in soyadını bilmiyorum, o yüzden Gizem Kankime diyorum. İsmi neydi onun? Bu videoyu o arkadaşlara armağan ediyorum. Haberleri olsun. Mert.
Oh yeah bitch. Arkana baksana Ahmet.
Bana mı diyorsun?
Oh yeah bitch.
Bana mı dedin? Kanka şey fence gate nasıl yapılıyordu? Ha, ortaya iki tane şey, geri bir tane de çubuk. Şöyle çubuk, şuraya da al sana fence gate. Hey aman.
Ya piç ya.
Ödeştik.
İpne.
Kırmasana iyi bana.
İpne. İpnelikte beş yıl master yapmış.
Bana.
Yumurta.
Bak kırma bacını.
Vallahi.
Oğlum ipne misiniz lan? Susun lan.
Ver bak ver şunu.
İbineler, pezevenkler.
Yok ya. Lan versene.
Tavukları pişirmişem. Suyunu da komşuya göndermişem. Şunları da bir tek koyalım ya.
Copyright Layla.
Abi o şarkıyı bir türlü aklımdan çıkartamadım var ya. Bir türlü bak. Bildiğin abi kazındı böyle, beynime kazındı anasını satayım. Tupac söylüyorum, Tupac de götüremiyor.
Shut okay. Şmet.
Oh yeah bitch.
You shall okay.
Oo, yaşasın.
Sussan aşağı düştüm.
Yaşasın, ada buldum. Abi bari şuraya bir tapınak mapınak koysaydınız da yani ne bileyim bir.
My.
Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu bitireceğim şimdi. Biraz kısa oldu, kusura bakmayın. Dediğim gibi bu isimlere, verdiğim isimlere bu videoyu armağan ediyorum arkadaşlar. Mert'in arkadaşlarına, e, ondan sonra Ahmet'in arkadaşlarına.
Gerçek
Hepsine armağan ediyorum.
Gerçek arkadaşlar.
İpnelik yapma lan. İsim, sonra işte dediğim gibi hepinize iyi günler. Esen kalın arkadaşlar.